Selam arkadaşlar. Böyle bir ağır vasıta aracın silecek parçası geldi, dişli. Bu kırılmış, hiçbir yerde bulamamışlar. Şimdi ben bunu modelledim. Bir tane örnek baskı aldım. Bu şekilde. Şimdi bunu vereceğim. Bir test için baksınlar. Eğer olursa bunu asayla basacağım. Birkaç gündür gönderi de atamadım. Biraz işlerim vardı. Onlarla uğraştım. Ve diğer büyük makinede de bir sıkıntı çıktı. Büyük makinede de şu an Z offset ayarı yaptım. Tek tek baskı deniyorum. Yani 9 köşede tek tek figür bir obje basıyor. Test baskısı alıyorum. Hepsine bakacağım, bir problem olacak mı? Müşterimize hayırlı olsun.